Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İsmail Gelva, Sadini kitabında Mehmuz bölümünden kitabın sonuna kadar olan bölümü bitirmişsin. Böylelikle Sadini kitabını elhamdülillah bitirmek nasip oldu. Cenab-ı Allah muvaffakatler versin. Tabi Sadini kitabından bir sonraki okuyacağın kitap, yani Hallül Maakid kitabına geçebilmen için seni sınav yapacağız, <clears throat> sorular soracağız. Bu sınavdan başarılı olman neticesinde geçmiş bütün metnini vermen şartıyla Hallül Maakid kitabına geçmiş olacaksın. Geçmiş vermen gereken ezber metinlerin ise Nehcü'nem, Emsile, Bina, Sadini okuduğu için Emsile Bina'dan muaf oluyorsun. Geçmiş metinlerin Nehcü'nem, İzzi, Zuruf, Metni Muğni, Tuhfetül İhvan, Fi Fennil Beyan. Bu ezberleri de verdikten sonra hayırlısıyla inşallah Hallül Maakid kitabına geçmiş olacaksın. Evet. Mehmuz ne demektir?
Hemzelenmiş demek hocam. Yani as harflerden bir tanesi ile hemze olacak.
Evet, sesini biraz daha iyi çıkar. Mehmuz kaç kısma ayrılır?
Üç kısım hocam. Mahmuzul fa, mahmuzul ayn, mahmuzul lam. Mahmuzul ayn diğer bir ismi avsat ya da vasat ya da vasat. Lam mahmuzul lam ise acez, ahir demek.
Fiilin çekimi konusunda mehmuzun hükmü ne gibidir?
Sahibi bir fiilin çekimi gibidir. Nasıl ki kara ya da emre dediğimizde nasara gibidir hocam yani.
Evet.
Kara nasara gibi.
Sahih bir fiilin çekimi gibidir. Güzel.
Böyle.
Peki mehmuz fiilin çekimi sahih fiilin çekimi gibi olmasına rağmen bu mehmuz neden gayri salimlerden sayılmış?
Çünkü hocam salimde olmayan değişiklikler onda var. Bir de aynı şekilde oradaki hemze illet harfine benziyor. Yani diyoruz eğer başta düşmezse harfleniyor. Ve emur ve emur gibi hocam. Başta gelmediği için direkt geçiş yapıyoruz. Diyorlar zaten orada iki illet kalmıyor hocam. Onun için ama başta gelirse onunla başlamak talep edilir yani. Çünkü şiddetli bir harftir.
Evet, güzel. Hemze niçin şedid bir harf sayılır?
Çünkü boğazın en dibinden geliyor hocam. Onun için.
Evet, güzel. Mesela mehmuz fiile bir örnek ver.
Emele hocam, emele.
Emele fiilinin emri nedir?
İmel.
Emele mudara nedir?
Ye'muru.
Emir ne geliyor?
İmel. İmel.
Çok söylemiyorum da.
Evet, 5 puan buradan gitti.
Hocam şey.
Emele ye'mulu mudarını biliyorsun, ye'muludur ama emir yanlış bildi.
Ya hocam orada ya hocam aslında gelecektim ben.
Umuldur. Yüzün aslı değil. Bu imel sen dedin. İmel diye bir şey yok. Umuldur. Emir umul. Umulun aslı nedir?
O umur hocam.
Nasıl yaptı?
Makabile mazmum olduğu için vava çevirdik umul.
Evet. Güzel. O hemzeyi niye vav çeviriyoruz?
Çünkü hocam dedik ki iki hemze bir kere makablin harekesinin cinsine göre veriyoruz hocam.
Hı hı. Evet. Güzel. Eğer makabındaki harfin harekesi fetha olsa neye çevireceğiz hemzeyi?
Hocam diyoruz makabil fetha olursa elife çevireceğiz. Ama diyoruz burada bir nazar var hocam. Sadece fetha değil. Orasını mı diyorsunuz yoksa hocam?
Yok.
Ha makabil fetha olursa elife, makabil mazmum olursa zammaya yani vava çeviriyoruz. Makabil meksur olursa ya çeviriyoruz hocam.
Mesela makabül meftuhtur. Elife çevirmişiz. Örnek ne gibi?
Amele.
Aslı nedir?
Amele. Makabil fetha oluyor.
Evet.
O umul.
Makabül meksur olmasına örnek.
O umul hocam şey vava örnek.
Makabül meksur olmasına örnek.
Meksur hocam.
Hem makabül meksurdu, biz ya çevirmişiz.
İzer, makabil meksur ya çevir izer gibi hocam.
Evet. Güzel. Niye dedi fi kelimetin vahidin bir kelimede toplansalar?
Evet hocam, çünkü iki kelimede fi kelime var hocam.
Hı.
Aynı iki kelimede olsalar makam harekesinin cinsine göre çevirmez hocam. Ya hadu üzer gibi hocam. Çevirmez.
Evet. Yok, çevirir ise çevirir ise çevirmez. Sadece vacip değildir.
Böyle vacip değil. Böyle cüzu.
Evet. Hı hı. Dedi ikincisi sakin olacak.
Sakin dedi hocam. Hocam öyle demeseydi diyor hocam şey anlatmaya kalkışırsam kitap uzar. Onun için hükümlerini sevmiyor hocam. Diyor, başka hükümler var söylemiyor.
Evet. Diyelim ki o iki hemzeden birincisi hemze-i vasl olsa,
İkincisi hemze olarak geri dönüyor hocam.
ikincisi vasl anında hemze olarak geri dönüyor değil mi?
Evet, vav ve ya'dan mukalipse hocam evet o şey hemzeye dönüyor. Çünkü ki ve'mur hocam.
Mesela örnek ne gibi?
Ve'mur öyle bir saat ya da
Evet, güzel.
geçiş anında dönüyor.
Hı hı. Peki huz, kul, mur.
Böyle hocam o okul, o okul, o umur.
Bunların aslı nedir?
Hocam burada
Mesela u huzu anlat.
hocam diyoruz şey burada niye hasfedilmiş? İki cevabımız var. Ya diyeceğiz bu bir önceki bab gibi değil. Ya deriz şey ala gayri kıyas hasfediyoruz hemzelerini ya da kisret şey likisret imal çok kullandığı için.
Hı hı. Evet.
Kisret imal.
Güzel. Hı hı.
Evet, evet. İzir aslı nedir?
İzir hocam. Dedi ki iki hemze bulunursa makamın harekesine göre çevireceğiz. Ya'yı çeviriyoruz izir.
Güzel.
İnkini udub hocam.
Udup.
Aynı şekilde makamın mazlumu ya vava çeviriyoruz. Udub.
Sel aslı nedir?
Hocam burada iki cevabımız var hocam. Yani hocam is'el şey hemzenin harekesini is'el o sondan bir öncekinin hemze var ya hocam. Oradaki hemze. Makam nokta için elife çeviriyoruz. İsel iltika sekinin
Bakın diyor ki is el.
böyle.
Sel aslı nedir? Sel aslı nedir?
Sel hocam iki şey yerden yapabiliriz. Ya tesellüden yapıyoruz.
Yok, neden yapıyoruz değil. Aslı nedir? Emir olarak.
Sel mi hocam?
Hı hı.
İs'el.
Tamam. İs el.
Hemzenin harekesini makam veriyoruz.
İyi.
İs'el. Sonra hocam iltika sekin oluyor. Hemzeyi hasfet. Sonra hemzeyi vasıla ihtiyaç kalmıyor. Sel kalıyor hocam.
Güzel.
Hocam çünkü bir sonraki sayfada başka bir şeyler de söylüyor.
Hı hı.
Onun için.
Evet, güzel. A, B aslı nedir?
Evvabe hocam.
Hı hı.
O müteharrik makam nokta galiba ebe.
Sa'in aslı nedir?
S hocam. S hocam burada iki görüş var. Hem Halil hem Siboy'un hocam. Siboy diyor S-V-un C-Y-Un. Sonra hocam o vav ve ya'yı hemzeyi çeviriyor. S-İ-un C-İ-un. Sonra ikinci hemzeleri ya'yı çeviriyor hocam. S-İ-un C-İ-un. Sonra gazin ila yapıyor. C-İ-un gam üzerine ağırdır hocam. C-İ'nin iltika sekine hasfet C-İn. Ama şey hocam Halil diyor yok doğru aynen şey S-İ-un onun gibidir. Ama tebdil mekan yapıyor hocam. Sonra aynı gazin ila yapıyor.
Evet.
Ama kıyasa uygun olan yine Siboy'un görüşü hocam.
Güzel. Tercihden görüş.
Hocam diyor Halil'inki daha tercih ediliyor. Çünkü sadece aynı fiil fiilde oluyor. Ama İbn Hacib diyor Siboy'unki daha şeydir. Kıyastır. Daha kaide uygundur. Halil'inki bir kaide şey uymuyor. Uymuyor.
Evet. Güzel. Tih aslı nedir?
Hangisi hocam?
Tih. Evet.
İT'den yapıyoruz. Hemzeyi hasfediyoruz. Hemzeye vasla hemzeye vasla ihtiyaç kalmıyor zaten hocam. T kalıyor. Sonunda vakıf getiriyoruz. Ha vakıf. Vakıf an için T.
Evet, güzel. Hı hı.
Evet. Bu ne a yen a, ondan sonra a yer a ve kardeşleri vesaire.
Böyle hocam.
Bunlardan hangisi kıyasa aykırıdır?
Nasıl hocam?
Bu ne a yen a bir de ra a yer a.
Böyle.
Bu ikisinden hangisi şeydir? Kıyasa aykırı geliyor yani. Kardeşlerine muhalif geliyor.
Hocam yara.
Evet.
Böyle bir de şey o bina mesela.
Yer aslı nedir?
Yar'a yu yar'a Hamza harekesini makamı hasfediyoruz yara hocam.
Nasıl yaptı? Yer aslı nedir?
Yar'a yu ya üzerine zamar da hasfediyor hocam. Yara yu yar'a. Hocam biz böyle yapıyorduk. Yar'a Hamza harekesini makamı hasfediyoruz yara. Böyle bunu söylüyorum.
Evet. Evet, evet. Yara aslı bak yer a'dır. Yani yer eyu. Osundaki yu. Yem tarih makamı elfazı yer a oldu.
Hocam
Yer a. Sonra bu hemzenin harekesi makamında yara yu. Hemze harekesi bak yer eyu.
böyle.
Yara aslı yer eyu.
Böyle doğru hocam.
Yer e. O hemzenin harekesi makamına ver. Yara yu. Sonra tahfif için hemze hasret yara yu.
Böyle ama hocam orada diyor
Yem tarih makamına ver yara.
nuklet ve hazifet.
Güzel. Evet. Bu yara çekiminde, darın çekiminde hangi vezinler aynıdır?
Aynı geliyor. Hocam şey müfred muhattaba bir de cem'e nes. Ama nasıl bileceğiz? Vahidenki tefeyne, cem'inki de tefennedir hocam. Müennesinki tarayine hemzen harekesine makam diyoruz, hasfediyoruz. Tarayine sonra yem tahrik makam meftuh kalb elif tarayine elif hasfet tarayine. Burada aynı fiil fiil gitmiş. Ama tarayine yani cem'te hocam hemzen harekesine makam diyoruz, hasfediyoruz. Tarayine burada sadece aynı fiil gitmiş.
Güzel. Evet, evet. Ra'in aslı nedir?
Ra'in, ra'in hocam. Gazin ile yapıyoruz. Diyoruz zaman üzerine ra'yun zaman yan üzerine o zamardır hasfediyoruz. Ra'in iltikat sekine kelime ve hasfet ra'in.
Evet, güzel. Murin aslı nedir?
Mur'iyun hocam. Vav ya'ya çeviriyoruz. Muriyun sonra birinci hemzeye kesreliyoruz. O ya sabit kalsın diyor hocam.
Evet, evet. Peki I, T, L aslı nedir?
İ'tele hocam. Hocam bunu niye zikretti? Burada verdi hocam. Yani diyor ittesere gibi şey demeyelim hocam. Ya şeydir. Ya'ya çevirip yani ta'ya çevirip idgam edelim öyle bir vehim oluşmasın diye bunu söylüyor hocam, getiriyor.
İtale kehta ve itale kehta gibi.
İtele
İs. As.
İtele aslıdır.
O da aynı şekilde hocam. İtale. Sonunda var.
Evet, evet. İsmi zaman, ismi mekan neyden yapılıyor?
Hocam eğer aynı şey fiili muzari'nin aynı fiili meksursa mef'il üzerine gelir. Fethali ve zammeli ise mef'al üzerine gelir hocam.
Evet, örnek ver.
Mebit gibi hocam. Yani harekesini alıyoruz mebit. Bu meksur örnek hocam. Mef'al kel mezhebi vel meşrebi vel makami.
Evet, peki mu'telfe olsa,
Mu'tefa olsa aynı şekilde hocam bu da mev'id üzerine geliyor.
mu'tellem olsa, peki hem mu'telfe mu'tellam.
Bu mef'al üzerine geliyor hocam. Bu da aynı mevka. Bu da aynı mef'al üzerine geliyor.
Evet, güzel. Kendisi sonuna tayteniz dahil olanlar mesela o taytenizin için dahil oluyor.
Böyle. Hocam ya mübalağa için ya o yeri belli etmek için.
Evet, güzel. Hı hı. Üç harften fazla olanlar mesela isim ve ismi nasıl yapılıyor?
İsm mef'ul gibi hocam. Kel mukami vel mudkhali.
Evet. Güzel. Bir yerde bir şeyin çokluğunu ifade etmek için hangi vezin kullanıyoruz?
Mef'aletun hocam.
Örnek de ver mesela.
Me'sedetun. Me'edebetun. Maktaetun.
Evet, güzel.
Mertaetun.
İsmi alet nedir?
İsm hocam. Fiiletun üzerine geliyor yani.
Yok, tarifi nedir ismi alet?
Ve ma yu'ac. Hocam failin yaptığı iş mef'ule tesir bırakması.
Bu hangi vezin üzerine geliyor? Vezinleri nelerdir ismi aletin?
İsmi hocam. Mihleb, miksatun bir de miftahun.
Evet. Hı-hı. Peki o mimi kesreleyenler neyi kastediyorlar?
İsm aleti kastediyor hocam. Fethaler de mekanı.
Evet, fetheleyen mekanı.
Böyle.
Hı-hı. <clears throat> Mazdar biney marra süresi mücadele nasıl yapılıyor?
Mef'aletun üzerinde geliyor hocam.
Mazdar biney marra.
Marra.
Evet, süresi mücadele nasıl oluyor? Hangi vezin üzerinedir?
Nasratun hocam yani fealeten.
Peki mazdar biney nev?
Nisraten.
Peki mazdar biney marra süresi mezitlerde nasıl yapılıyor?
Nasıl hocam?
Üç harften fazla olanlarda nasıl yapılıyor?
O mastarına T getiriyoruz hocam.
Eğer ta varsa zaten.
Ta varsa vahide olarak sıfat olarak getireceğiz. Vahide lafzını.
Evet. Güzel. Allah muvaffak etsin Hüseyin. 95 puan aldın. Cenab-ı Allah muvaffakiyetler versin.